Evet. Senin adın ne?
Ökkeş Yiğit.
Ökkeş geldi. İkinci sırada geldi.
Ökkeş Yiğit Kaplan. Soyadım Ökkeş Yiğit Kaplan.
Ökkeş. Ökkeş Yiğit Kaplan ama sana Yiğit demezler. Ökkeş derler. Değil mi? Ökkeş'cim nasılsın? İyi misin?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Kaçıncı sınıftasın?
4.
Dördüncü sınıftasın. Ne olmak istiyorsun?
Doktor ya da eczacı.
Doktor ya da eczacı. Evet. Evet, seni tanıyalım.
Adım İrfan.
Soyadın?
Soyadım Kaplan.
İrfan Kaplan. Allah Allah. Sen İrfan Kaplan, Gaziantep milletvekilimiz burada. Sen İrfan Kaplan'la akrabalığın var mı?
Evet. Evet.
Deden mi?
Evet.
Niye söylemiyorsun ya? Vay. Vay. Evet. Şimdi o zaman Gaziantep Milletvekili İrfan Kaplan da burada bize radarımıza yakalandı. İrfan Bey merhaba.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başarılar diliyorum. Zevkle izliyoruz sizleri. Gaziantep'e tekrar hoş geldiniz. Gaziantep bir sanayi kentimiz, tarım kentimiz, turizm kentimiz. Onun için Gaziantep Kurtuluş Savaşı'nda 6317 şehidimizle Kurtuluş Günü'nü kutlayacağız 25 Aralık'ta. Sanayide 1200 fabrikasıyla, 10 milyar dolar ihracatıyla, 250 bin işçisiyle, 550 milyon kilowatt saat elektrik tüketen organize sanayisiyle Türkiye'nin önde özel bir kent.
Özel bir kenti.
Ayrıca Barakovası'yla, fıstığıyla, baklavasıyla, İslahiye'de kırmızı biberiyle, altın üzümüyle Türkiye'de önemli bir kent. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyorum.
İrfan Bey Ankara'da Gaziantep'in gür sesi, mecliste her konuşmada İslahiye'yi, özellikle İslahiyelidir. Hemşeri sayılırız. Hemşeriyiz. Aynı mahallede top koşturmuşuzdur. İrfan Bey biraz benden büyüktür.
Büyüktür. He.
Ama Antep'in sorunlarını daima gündeme getiriyor. Evet, sen de hoş geldin.